Wow.
Keyifli değil mi?
Süper oluyor.
Ne kadar ırgalara.
Standartları bayağı düşük, hayatımız bok gelip ayağa düşün, dur dayan düşün, daha rap yapamıyorum, bunlar sadece hayal gücüm. Nasıl bir şey gerekiyor hepinize, melodimi dilimi çıkarıyorum hepinize melo gibi yapabilir işi tabi ve bu kafa devo gibi bize dil uzatan bebelerin sonu hemofili bunun dolu tarafına dön.
Sana değilim.
Kusursuz tutuştuğumuzda süzüldük üstünden etkilendi manita. Tükürür yüzüne mermileri makina.
Evet Şehinşah, kale, bugünün sorusu şu. kırk beş dakika boyunca Fenerbahçe'nin kalesinde kim oynadı? Görebildin mi acaba bilmiyorum. Ee, galiba Altay.
Belhandam be, şunları normalde de yapamadın ya la.
Beni de çek kardeşim. Bayramım ne diyorsun bu duruma? Ya büyük kenara nasıl ağlamışlar ne olsun.
Çekil çekil arkandaki. İnsanlara biraz moral vermek lazım. Bu insanların moralleri kalmamış. Moralsiz bir insanı nasıl hayata geri döndürebilirsin ki? Yıkılmış bitmiştir o.
Excellent attacking play here. They can open up the opposition now. A great chance to go in front, and they have done. Threads it through. And there it is! Mariano. Well, there's one for him to chase in behind. There's another one for them. They go further in front, and they are full value for this position.
Read the intentions. Looped over the defenders for the forward to chase. Bearing the equaliser at one end, they've got a
Buradayız bir, iki, üç.
Atlas neredeler? İnanmıyorum. Atlas, sana sunny side up yapayım mı? Ha? Yer misin sunny side up? Sunny side up.
Tövbeler olsun. Tövbecikler olsun. Öyle laf olur mu ya?
Hoş geldin. Al bakalım.
Ne kadar ırgalara.